Aslına bakarsanız günümüzde de sanki şöyle bir düşünce var. Şu anda bilimle uğraşan bütün böyle önemli insanlar, işte bilim insanları hep ateist. Böyle mi sizce gerçekten?
Yok ya, bunu nereden çıkarıp da nereden uyduruyorlar?
Ama hani sanki şöyle bakınca öyle bir izlenim var gibi.
Yok tabii şöyle bir şey var. Orası bir realite. Yani geçmiş dönemlere nazaran bir artış var gibi gözüküyor. 20. yüzyılda özellikle. Bunun tabii nedenleri var. İrdelemek lazım. Pozitivizmin yükselişi gibi dünyada seküler bir kültürün ki <clears throat> sekülerlikten kastım dine atıf yapılmayan kültür. Yani siyasi bir rejim olarak şeyi kastetmiyorum.
Hı hı.
Böyle bir etki var. Ama evvela tarihsel olarak şeyden geleyim. Yani tarihsel olarak baksak <clears throat> bilimsel devrimi yapanlardan başlayalım 17. yüzyılda.
Hı hı.
Daha evvel tabii İslam dünyasına gitsek, İslam dünyasındaki büyük o bilimsel gelişmeyi yapan Biruni, İbn Sina, İbn Rüşd, Gazali, Heysem ki yani işte Heysem dediğiniz bugünkü optik dediğimiz şeyin gelişmesinde geçmişte katkısı olanlardan biri.
Hı hı.
Biruni, Harizmi deseniz bugünkü matematiğin bu şekilde olmasında bunların önemli yerleri var. Ve bu tip isimlerin hepsi zaten oldukça dindar, Tanrı'ya da inanan, bilim yaparken buna da Allah'ı daha iyi tanımak kastıyla evrene yöneldikleri şeklinde ifadeler kuran insanlar bunların çoğuna baktığımızda.
Hı hı.
Hristiyan dünyaya geçersek, bilimsel devrim kısmına gelelim. Kopernik, Kepler, Galile, Newton, Descartes, özellikle 17. yüzyılda bu 5 isim ve 17. yüzyıl önemli bir sıçrama yüzyılı olarak kabul edilir. Bunların hepsi dindar kimseler. Ve bunların birçoğu da matematik Tanrı'nın evreni yazdığı dildir'e benzer cümleler kuran, matematiğin evrenin yazıldığı, anlaşılacağı dil olduğunu ve Allah'ın bunu özellikle bu şekilde kurduğunu, bunun bu şekildeki yapısını, yani matematiğe uygunluğunu diğerinin arkasında Allah'ın böyle yapmasını gören, hani demin size söylediğim argümanlara benzer ifadelerde bulunan kimseler bütün bunları baksak.
Hı hı.
Ki birçok kimseye göre Newton'un Principia'sı işte bilim tarihinin gelmiş geçmiş en etkili eseridir. Descartes'ta derseniz Descartes'i birçok kimse modern bilimin, birçok kimse de modern felsefenin kurucusu olarak kabul eder. Yani bu bahsettiğim isimlerin. Bütün bu isimlere baktığımızda oldukça dindar bir yapıları var.
Hı hı.
Felsefedeki peki bu hani bilimden çıkıp etkili isimlere bakalım. Aristo ile Platon bir dine bağlı değillerdi. Belki inandıkları Tanrı'nın işte sıfatlarını tarifte şu anda birebir
Hı hı.
teist dinlerin tanrısıyla örtüşüyor diyemeyiz. Ama bir tanrıya bilinçli, bu evrenin sayesinde var olduğu ve gayesel, bu evrenin de yöneldiği gayesinin kendisi olduğu bir tanrı olması açısından Platon'da, Aristo'da da Tanrı'ya benzer bir inanç var.
Hı hı. Hı hı.
Felsefenin diğer ünlü isimleri, demin saydığım isimler birçoğu hem felsefede hem bilimdedir. İşte İbn Rüşd, Gazali, İbn Sina gibi İslam dünyasında, Hristiyan dünyada Thomas Aquinas, Augustinus gibi.
Hı hı.
Bunlar zaten dindar insanlar her biri.
Hı hı.
Yakın dönem felsefesine gelsek baksak, yani Tanrı inancı olan kimseler. İşte yine felsefede Descartes, Kant, Hegel ki bunlar Leibniz. Mesela bu saydığım isimler, şu ana kadar saydığım isimler felsefede en çok atıf yapılan isimlerdir.
Hı hı.
Bunların hepsinin belli bir şekilde bir Tanrı inancı var. 20. yüzyıla geldiğimizde evet bir çeşitlenme var. Yani ateizmin işte mantıkçı pozitivizm gibi ateizmin daha güçlü olduğu bir kanat var. Marksizm gibi 20. yüzyıl özellikle 1990 yılına kadar oldukça etkili olmuş.
Hı hı.
Sonradan etkisi ona nazaran bir derece azalmış olan dünyanın üçte birinin etkisi altına alması açısından önemli bir şey var. Yani dünyada ateizmin yayılmasında Marksizm çok önemlidir.
Hı hı.
Yani felsefecilerin birçoğu öyle çok önemli felsefe olarak kabul etmeyebilir. Edenler de var ama etkinlik açısından baksak Marksizmin etkisi yadsınamaz.
Hı hı.
Dünyanın yani 20. yüzyılda ateizmin artmasının önemli sebeplerinden biri.
Tabii.
Niye? Çünkü dünyanın üçte biri ile dörtte bir arası tamamen Marksist bir egemenliğe geçti. O egemenliğe geçtikten sonra bunlar kendi ders kitaplarını, diğer şeylerini böyle bir ateist çerçevede oluşturdular. Yani 20. yüzyılda artma sebebi oldu ama 20. yüzyılda da baktığımızda oldukça dindar, biyolojiden de olsun, fizikten de olsun ateistlerin yanında oldukça dindar da bilim adamları var. İkisi de beraber var yani.
Hı hı.